Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Perşembe güncelleme günü ve bugün dev oyuncular gelmiş. Sabah beşe kadar yayındaydık. Oyun kapağına kadar yayındaydık. Şu anda oyun açıldı. Tekrar kameranın karşısına geçtik hocam. Bugün inanılmaz özellikler, bambaşka ödüller gelmiş. Onlara bakacağız ve ilk defa Michel Platini sahneye çıkmış. Romario Bergkamp. Merak ediyorum nasıl gelmişler, ne halde gelmişler, ona bir iyice bakalım şöyle hocam. Platini tamam, Trivela var, güzel, ayak içi de var hocam, güzel, gelişine şut da bırakabiliyor. Tamam, bu muyuz kardeşim? Bu muyuz Platini'ci? Oyun tarzı ne acaba? Çok merak ediyorum hayatım. Acaba sahada nasıl oluyor? Uf, frikikler güzel, tamam. Uzun zamandır frikikle bir oyuncu gelmiyordu. Bu en azından iyi olmuş. Ve Romario hocam, yüz üçlük yüz dörtlük kartları her zaman can yakar. Bir nevi Eto'o hissiyatı verir. Her türlü oynatılabilir bir oyuncu. Romario yine gelmiş. Lan bir Pele Mele, R dokuz ya da Henry getirebilirsin Konami bunları be. Hani Bergkamp, Romario bunları zaten sürekli getiriyorum. Farkındayız, yapma. Ve Dennis Bergkamp'ın bu sefer de Inter kartı gelmiş. Hollanda kartı geliyor, Arsenal kartı geliyor, Inter kartı geliyor. Bergkamp da büyük ihtimalle Konami başkanının ifşası var. Bunun başka bir açıklaması olamaz hocam. Karşımıza gelmiş Dennis Bergkamp da, hoş geldin artık ama seni görmek istemiyorum. Seninle yaşamak istemiyorum. Seni var olduğunu bilmeyi hiç istemiyorum Bergkamp'cığım. Yeter.
Yeter be kardeşim ya.
Zaten İtalyan Ligi Showtime'larını biliyoruz hocam. Çarpı dedik, şöyle geldik. on bin G P vermiş giriş bonusu. Festivalden bir tane öğe vermiş. Festivalden bir tane öğe vermiş. İspanya'dan zafer kampanyası. Arjantin'den zafer kampanyası vermiş hocam. Acil bakım. Aynen bugün bir acil bakım oldu. Oyuna girerken de zorluk yaşadık. Yüksek sunucu nedeni falan filan dedi. Korkmayın, gelir oyun. Hocam Arjantin şampiyonluk kampanyası diyor. Ne diyor? üç tane hocam şey veriyormuş. Açma hakkı veriyormuş. Onlara girebilir misiniz? Bu Arjantin toplarından alabilir misiniz? Peki hocam, teşekkür ederiz. Ekrana başka bir şey gelecek mi bir tane? Yok. Şöyle şuraya geldik. Hocam eFootball. Aha, parasında değişiklik. İyi, daha bize girmedi. Acaba hangi gün bize girecek? Konsolda girdi, mobilde girmedi. Mobilde girecek günü bekliyorum. Gerçekten bakalım ne zaman girecek. Bu şey parası. Hocam web sitesi sorunu tamam. Bu bizi ilgilendirmez. Ayrıca arkadaşlar bu etkinlikler vardı. Hani bir sürü gol atman gereken etkinlikler falan filan var ya. O etkinlikten birkaç tane mesaj aldım bugün, baktım. Berbat ödüller vermiş. Yani çok az MyClub vermiş. on bin G P vermiş böyle. Değmeyecek şeyler vermiş Konami. Size ne kadar ödül verdi, neler verdi bu gol kampanyalarında yorumlara yazarsınız. Ama bir sürü ödül vermiş burada. Kaç tane dokuz bin yedi yüz kırk şeyimiz vardı. Bak şu an tekrar şey diyor. Bağlantı sorunu diyor. Bayağı da M C M oldu ama. Burada arkadaşlar beş altı kere arda tıklayacağım. Bunun başka şeyi yok.
Sürekli tekrar dene diyeceksin girerse. Hocam on iki on üç kere bastım tekrar deneye fakat gelmedi, oyunu kapattım, geri açtım, o şekilde geldi. Şuradaki ödüllerimizi ver bize. Buradaki ödül ekrana gelince bu bağlantı problemini yaşıyoruz. Bir türlü ödülleri vermiyor. Ver ulan. Gerçi bu kadar ödül olunca oyuna giren sayısı çoğaldı demek ki hocam. Ondan dolayıdır ya, çok insan giriyor ya. E bir sürü de ödül var. Şimdi millet elli tane hesabı var, elli tane hesaptan giriyorlar. Gayet bu yoğunluk normal girmek geliyor. Ben buradan çıkmak istiyorum. Tamam. Ben buradan çıkmak istiyorum. Buradaki ödülleri şu an ellemek istemiyorum. Tamam, teşekkür ederim Konami'cim. Ben peki Platini'ye doğru gidebilir miyim? O ödüller zaten bizim. Orada bağlantı problemi vermezsen çok daha tatlı olur. Platini'yi ben merak ediyorum. Hocam şimdi full hallerine bakmaya geldik. Yok, burada yanındaki oyuncular var. Şuraya geldik kardeşim. Nerede? Burada görünüyor mu? Yok. Platini kartı yok. Tamam. Yazarız baba. Platini'ye geldik. İlk ve tek kartı. Yaratıcı oyun kurucuymuş. Bu biraz kalbimizi kırıyor bildiğiniz gibi. Burada hocam önemli olan, biz boşluk kollayan çok daha fazla seviyoruz. yüz dörtmüş. Gizli forvette yüz altı görünüyor. Zayıf ayak yeteneği üç, kullanım üç, çift ayaklı bir adam Platini. Bir yetmiş dokuz boyu var, yetmiş üç kilo, hız seksen altı, hızlanma doksan bir, O S'ye göre çok iyi. Denge doksan altı, kontrol, top sürme, sıkı top sürme, alçaktan pas yüz üzerinde, doksan dokuz doksan bir devam ediyor. Bitiricilik seksen altı, falso doksan, taban kontrol, dış plase, tek pas, hepsi var. Peki şunu yapmak istiyorum. Bellingham'la bunu kıyasladığımızda, evet yüz iki Bellingham'la kıyaslayacağım çünkü bu da yüz dörtlük bir oyuncu. Hocam karşılaştır dedik hocam. Şuraya geldik. En üst seviye dedik. Hocayı da fullledik. Aralarındaki farka bakarsak Bellingham'ın ofansif farkında da daha iyi. Platini ofansif o kadar şey değil, aktif değil. Yüksekten pas aynı. Bitiricilik hemen hemen aynı. Duran toplarda Platini muhteşem fark atmış. Top sürmesi, top sürmesi Platini'nin çok çok daha iyi. Orta saha özellikleri. Falsosu da keza daha iyi. Kafa hemen hemen aynı. Defansif özelliklerinde Bellingham bambaşka. Bellingham hem ileriye daha çok geliyor hem geriye daha çok gidiyor gibi bir mantık var. Platini yaratıcı oyun kurucu olduğu için çok orta sahada dolanıyor. Çok etliye sütlüye karışmıyor. Hız konusunda artı iki ama hızlama konusu artı sekiz bu taraf var. Genel anlamda baktığımızda gerçekten alınabilir, hakkını verecek bir oyuncu Michel Platini. Güzel gelmiş hocam. Deniz Berkan Bayeldik, Santrfor, geriye gelen forvet. Hayatımın en nefret ettiğim şey. Konami bunu sürekli yapıyor. Orta sahaları S F'ye çekiyor. Geriye gelen forvet yapıyor. Farklı bir kartmış gibi gönderiyor. Bitiriciliği çok güzel. Şut gücü çok güzel. Farkındalık çok güzel ama şerefsizlik bu bence. Dolandırıcılık hocam. Yani Baggio'nun da bu kartı var. Ondan sonra Maradona'nın da bu kartı var. Neymar'ın da bu kartı var. Bir sürü var böyle oyuncu. Messi'nin de bu kartı var. Yani adam orta saha, tamam mı? Ya ofansif orta saha. Adamın bir kartını getiriyor. Santrfor. He.
Ama geriye gelen forvet. He. Peki farklı, çok farklı oldu. Romario'ya geldik babacım. Romario'yu çok merak ediyorum. Diğerlerine göre en heyecan vericisi bu. Şu kart olması lazım. En üst seviye. Böyle fullledik baba. yüz üçe mi çıkıyor Romario? Güzel. Hızı beklediğinden yavaş hızlanması çok iyi, denge güzel. Bergkamp Romario'dan daha iyi mi bitirici? Peki. Burası beni çok sarmadı. Sadece platini kısmı beni bir tık sardı diyebilirim. Toplarda. Haydi oyun. Gir artık oyun gel. Sözleşme kısmına geldik hocam. Oyuna çok fazla giremiyoruz. İnşallah burada problem yaşamayız. Dediğim gibi bunlara baktık hocam. Baktığımızda Platini eh dedirtse peh dedirtse de Romario ve Bergkamp beni çok fazla mutlu etmedi. Yanında gelen oyuncular da yüzde yüz ihtiyaç olan oyuncular değil. Playoff'lere bir bakmak istiyorum. Euro iki bin yirmi dört bitti. Artık Konami karışık gönderiyor. Eski gönderdiği playoff tweakleri. Ama çok sağlam tipte oyuncular var burada. Haaland, Bellingham, Odegaard, Rice, Van Dijk, Hernandez, Vlahovic, Modric, Højlund, David, Hernandez gibi. Ya şunu söyleyeyim. Hiç oyuncun yoksa şurada otuz tane oyuncu var, doğru mu? Şurada otuz tane oyuncuyu çıkarıp sıfırdan müthiş bir hesap kurabilirsin. Ciddiyim bak, sıfırdan yanmaz hesap kurulur ha. Hatta bu hafta bunları özel şey yapabilirim ha. Sıfırdan bin T L ile hesap kurma videosu yapılabilir. Mantıklı. Sıfırdan hesap kurulabilir abi. Çok daha sağlam oyuncular. Haaland oynar, Bellingham oynar, Odegaard, Rice, Van Dijk dedim ya, hepsi oynar şunların ya. Ha, en aşağıda şöyle baktığımda çok sıkışırsam mıkışırsam falan şey var. Kubo Mibo, ondan sonra Onana, Kelleher var mesela, oynatabileceğim bir oyuncu. Orsolini. Özellikleri de fena değil bu oyuncuların. Hepsi belirli zamanlarda geldi. Burada Haaland, Bellingham, Odegaard çıkarttığında, Rice'ı çıkarttığında bir santfor, iki O S, bir doz koymuş oluyorsun. Van Dijk'ı aldığında, bir Hernandez aldığında iki tane de zaten defansif oyuncu almış oluyorsun. E, al maşallah. Yani iki şey de var. Ha, Bastoni'yi de çek şuradan. Bir de Kiwior'u çek. Al sana bir kadro olsun. Yani gerçekten çok doğru. Akanji'yi çek. İnanılmaz bir ilk on bir direkt kafadan kurulabilir yani. Sağ açığa Rafinha'yı koydun. Sol e, ya da çift forvet yaptın. Vlahovic, Haaland gibi böyle tatlı olabilir. Çok iyi gelmişler ya. Bu paket beni Platini paketinden daha çok mutlu etti diyebilirim. Platini paketi biraz dingil gelmiş. Ödüller gelmiş. Bu ödüller bu şampiyonlardan dolayı gelmiş. O girdiğimizde arkadaşlar biz o mesajlardaki paketleri alırsak bunlardan açma hakkı verecek. En dikkat çekicisi burada tabii ki de Lamine Yamal. Onun dışında Cucurella, özür dilerim. Cucurella defansif bek mi gelmiş, hücumcu bek mi? Bu çok önemli benim için. Hücumcu bek yine stoperde de oynayabilen bir bek. Onun dışında diğerleri de oynayabilir. Şampiyonlar kartları gelmiş. Messi doksan altılık kartı gelmiş. Gittikçe Messi'nin kartları kilolu hale geliyor. Lisandro Martinez gelmiş, Paredes gelmiş. Bu e, olan şampiyonayı kazandıran Lautaro Martinez. Onu niye getirmiyorsun? Bu da hocam biraz şey. İtalyan Ligi oyuncuları var burada. Hakan, Locatelli, Pulisic falan var. Onun dışında da yeni gelen bir şey yok abi. Tamam.
Güzel. Biz burada Platini için iki üç top açacağım. Çok fazla açmayacağım. Çünkü gerçekten Romario da var bende. Bergkamp da var. İstemiyorum hiçbirini ama Platini gelse denemek adı altından deneyebilirim. Şöyle vurduk hocam. Bir iki tane sadece onlu. Aha, bir ekran renkli yanıyor. Bakalım. Ya Platini istiyorum. Şu an gelmedi diye düşünüyorum. Platini gelse müthiş olur ama. Platini bizim ilk tercihimiz derken Romario'ya tek attık. Aa, aa, hiç beklemiyorduk lan. Tek attım lan, şaka gibi. Ha. Allah bereket versin ya. Vallahi tek attım, çiçek gibi oldu ha. Hani zerre beklemiyordum, hiç umudum umudum yok be ha. Çok garip oldu lan Romario'nun gelmesi. İyi ne güzel. Vallahi billahi. Bir tane daha açayım lan. Bir tane daha açayım sonra çıkak gidek hadi. Hadi çıkak gidek. Hadi buna bakalım. Yok bu sefer gelmedi hocam. Raspadori gelmiş. Oha! üç tane özel oyuncu birden geldi lan. Oğlum çok şanslı top açılımı oluyor. Vallahi çok şanslı oluyor. Bir tane daha açasım geldi ha. Vallahi çok şanslı oluyor. İnandım lan şu an. Yok tamam, teşekkür ederim. Oha yine burada var. Bir tane özel oyuncu, boş dönmüyoruz da. Dediğim gibi bir an inandım böyle Platini gelecekmiş gibi hissettim ya. Vallahi tamam, kendimi durduramayayım. Gene top açılımına vurdum vallahi kendime. Hayır. Hocam Barcola gelmiş. Yok. Barcola falan bizi bozar. Bizim böyle oyuncuya ihtiyacımız yok. Ama böyle geleceğini, erken geleceğini hissettim. yüz on top yüz top kala bırakıyoruz hocam. Haydi bırak gelsin. Bırak gelsin. Gönder. Hay ya. Çok inanmıştım lan Platini'ye. Bence gelir lan. <laughs> Tamam bir tane daha açın lan. Lan bir tane, tamam tamam son. Lan bir tane, her ikisinden biri gelse bırakacağım. Direkt bırakacağım. Vallahi ikisinden biri gelse. Şu an hiç bırakasım da yok ya. Top açılımı yapasım var. Haydi lan bir onu daha lan. Gönder lan Konami. Ama ver kanka, sen de tek verdin bir daha da vermedim. Balogun ne ya? Vallahi tek verdim bir daha da vermedim. Konami gönder hadi bir Platini, bir Platini. Konami dolandırdın beni var ya, hiç top açmayacaktım. Bitirdim mi paramı? Lan bana hakkını ver, bir Platini gönder be. Haydi be. Aa, iki tane açayım dedim, gene paketi bitirdim. Ben dayanamıyorum. Top açılımı yapmadan gerçekten duramıyorum ya. Tamam gel Platini gel artık değsin açtığımıza. Yapma be. Vallahi eşek gibi olduk. Ben niye açtım ki topu ya? Ben niye açtım? Mutluydum lan top açılımı yapmadan önce. Vallahi billahi. yüz tane top açtık bak, on bin Minecraft bitirdik. Tekliden açak bari lan. Tekliden gelme ihtimali var mı acaba Platini'nin? Bergkamp'ı bırakırım Platini gelirse. Ama buradan da geri dönmek de istemiyorum Platini. Ya bu kadar yaklaşmışken. O yüzden Konami erkenden gönder, bize para yatıttırma kanki. Erkenden ver gidelim, ne sen benimle ilgilen ne ben seninle. Yok tamam. Boyata falan geldi. Bütün Afrika kabilesini topladık. Hocam Platini'yi ver işte. Şu tekleri de bitirdik işte. Ver Platini'yi. Aa, lan top açımı yapmayacaktım. Paketi bitirdim ya. Ya ben bu duruma düşmek zorunda mıyım ya? Son iki top hocam. Son iki top da inşallah verir. Vallahi billahi deli gibi. Ne zorun neydi? dokuz bin markalım kalsaydı sana Remzi ya. Ne alakası vardı ya? Neyse kalbimiz kırıldı hocam. Haydi bir tane daha gönder Konami. Son top. Gelmedi.
Gelmedi. Ben dayanamadım, gittim indirimli MyClub'ların birini aldım hocam. üç bin dört yüz MyClub'ımız var. Necmi Platini gelecek artık. Salak gibi oturduğumuz yerde gene para harcadık. Yani bir dert uğruna düştük ve Platini için paket bitirdik. Lan oğlum Konami var ya benim duygularımla oynuyor ya. Sen git en şey yap, Romario'ya tek at. Konami gönderir zannet topaça. Geldiğimiz durum bu yani. Çok kırıcı hocam. Videoyu beğenseniz çok sevinirim. Gene çok fazla paramız gitti. Artık gönderir yani, eşek değilse Konami. İkisini bir gönderiyor işte. Konami in the house. Hem Bergkamp hem Platini ikisi bir geliyor hocam. Garip, çok fazla harcattı bizi ama bu ikisinin bir gelmesi de bir yandan da mutlu etmedi değil hocam. Yine bütün yeni gelen herkesi çıkardık. Kolektif gücümüzde de işimize yarayacak. Michel Platini merak ettiğimiz bir oyuncuydu. Bir şekilde çıkarabildik paketi bitirerek. Tek topta iki tane çıkardık. Şanslı mıyız? Hayır, çünkü yüz yirmi top açtık. Ya da yüz otuz top açtık. Dennis Bergkamp da sahneye gelen oyuncular arasında. Dennis Bergkamp, sen de hoş geldin bir tanem. Dediğim gibi kaç tane top kalmış? yirmi tane top kalmış. yüz otuz tane top açmışız. Yani bu şans <laughs> değil yani kanka. Şans bu değil. İlk toptan falan çıkardığımızda o şekilde işimize yarar. Sırala alınma sırası ikisi de zaten arda arda gelmiştir garip bir şekilde. Burada kardeşim neredesin? İlk çıkardığım dostum. Sağ ol Romario'cum. Şöyle seviye antrenman dedik. Romario'yu bir fullleyelim kardeşim. Şöyle geldik. Şurayı fullledik. Hop ilerle dedik hocam. Romario. Şöyle tıkladık baba. Romario'yu aldık. Kimi yerine? Eto'o'nun yerine koyduk. Şuraya koyduk. Şunu da fullliyoruz. Bir tane kaleciliğe vermişler lan, çok garip. Tamam, yüz üç kalsın. Özel fulllemeleri varsa yüz dörde çıkaran yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Michel Platini'yi aldık. Oğuzhan'ı çektik. Bunu da buraya aldık abi, Dennis Bergkamp'ı da. Platini'yi aldık. Seviye antrenmanı dedik. Platini'yi de fullleyelim. Şöyle hocam yüz dört. Oha on bir tane yedi lan. Tamam, bunu da fullledik baba. Platini de full. Çıkardığımız iyi oldu. Deneriz kanka. Deneriz. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Eylem. Otomatik dağıt doksan dokuzluk Platini'yi aldık. Platini de ekrana yüz dört olarak yansıdı. Tekrar şöyle geldim. Seviye antrenmanı dedim. Dennis Bergkamp'ı fullüyoruz hocam. on tane alıyormuş. Ya bari yüz dörde çıksın da kolektif gücümüz artsın. Kolektif güç rekoru kırarız belki. Şöyle de geldik. Oyuncu ilerlemesi dedik. Eylem otomatik dağıt doksan. Aa, kaleci var burada oğlum. Kaleci özelliğini niye buna veriyorsun? Dennis Bergkamp'ı da aldık. Dennis Bergkamp da yüz üçe çıktı hocam. Bergkamp, Romario, Platini. Farklı güzel oldular. İyi oldular hocam. Elimize kolumuza sıra, sağlık sağla. Bu da genel derece bende diğer Romario var mıydı? Evet, diğer Romario var bende. O yüz dörtlük olan. Bu da yüz üçlük çıktı. Ne yapacaksın? Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Evlat gibi bir şey işte. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bütün paramızı yediler. Ama birine tek attık, hem de diğer ikisini tek topta çıkarttık. Güzel başlıklar oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.